Merhaba, memlekete gidiyoruz, yola çıktık.
Selamünaleyküm. Eşimin de dediği gibi yola çıktık. İstikamet memlekete doğru. İnşallah ilk önce Tokat'a geçiyoruz. Allah nasip ederse. Tokat'ta annem ve dedem var. Bir nevi biraz da Sıla-i Rahim gibi olacak. Yaklaşık bir hafta boyunca Allah nasip ederse Tokat'ta olacağız. Sonrasında da eşimin memleketi, çok sevdiğimiz Ordu'ya geçeceğiz Allah nasip ederse. Öyle video çekmeye başladık. Çok da nedeni yok aslında ama ben de seyahat etmeyi sevdiğim için dedim ki eşim çekiyor. Yani videolar çekiyor, üretiyor, içerik üretiyor. Ben de bundan sonra hem gezdiğim yerleri hem beğendiğim kareleri kayıt altına alıp sizlerle paylaşmak üzere bu videoyu başlatmış bulunmaktayız.
Yani anı biriktirmek istiyorum.
Evet, anı biriktireceğiz inşallah.
Editlerini benim yapacağımı bir gün prova videosu çekerken söyledi bana. Bende o kısım yok. Ben yapacakmışım.
Evet, ondan sanırım bir iki gün önce haberi oldu. Kendisi rahatsız olduğunu söylemedi. O yüzden problem yok. Nameless Dilara'yı daha fazla görmek istediğinizde ya da görmek istiyorsanız kanalıma da gelip kendisini görebilir ve izleyebilirsiniz. Destekten de ziyade anılarımıza ortak olmuş olursunuz. Eşimin başı ağrıyormuş. Rabbim şifa versin. Rabbim kolaylaştırsın, zorlaştırmasın. Yani bilmiyorum, böyle bir mikrofona alıştım herhalde, eşimden bulaştı. Göre göre. Şimdilik bu kadar.
Evet, şimdi tekrardan devraldım. Ben şeyi şimdi anlıyorum. Okul programlarında müdür yardımcılarının konuşmaları neden on dakika yapmak yerine kırk dakika yaptığını. Çünkü eline mikrofon alınca konuşasın geliyor. Bir de seni dinleyen insanlar olunca tadından yenmez. Bu arada sanki kanalın sahibi ben gibiyim. Bu ne ya? Çok konuştum.
Evet, ilk molamızı vermiş bulunmaktayız. Burası neresi? Kurşunlu. Şekerler. Gurbette eviniz dinlenme tesislerindeyiz. Çok güzel. Çorba içtik. Biraz kendimize geldik. Namazımızı eda ettik. Sonra da biraz daha dinlenerek, çay çorba içerek yolumuza devam edeceğiz inşallah. Öyle. Senin söylemek istediğin bir şey var mı?
Saatler üç çeyrek ve normalde evde olsa mesela yeni uyurdum ve sorun olmazdı. Ama yolda dört saat uyumadan bir şeyler yapmaya, vakit geçirmeye çalışmak beni yordu. Evet, bu şekilde yol için ikişer sandviç yapmıştım ben azık olarak. Onu yedim. Kaçta yedim? Bunu söylemek istiyorum. Hiç böyle bana kaş göz yapma. Gurur duyuyorum kendimle. Çünkü çok güzel sandviçler yapmışım. Paylaşmak istediklerim bu kadar.
İnşallah bundan sonraki durağımız bilmiyorum neresi. Ama inşallah sağ salim güzel bir şekilde evimize varacağız. Şimdilik bu kadar. Selamünaleyküm.
Süt gözüme az gelmişti ama bol bol <laughs> köpüklü oldu. Tokat'tayız. Bildiğiniz üzere Niksar'dayız. Böyle mısır bahçeleri falan var. Sakin bir köy. Çok bir popülasyon olduğunu düşünmüyorum. Sakinliği çok güzel. Sıla-i Rahim'e çok önem verilen bir köy. Az nüfusuna rağmen.
Dağlarla çevrildi.
Niksar'ın çevresi dağlarla çevrili. Düz ovamız var. Burası zaten düzlük. Doğru mu söylüyorum?
Evet.
İşte böyle tiril tiril. Hoş ya, sevdik. Şimdi biraz tefekkür edelim. Bu ev harabe gibi şu an gördüğünüz üzere. Eşim biraz güzel çek orayı. Sonra da bana odaklan. Önemli bir detay vereceğim. Harabe gibi olduğunu gördüğünüz ev seksenlerde, kayınvalidemin anlatışı şu. Buradaki herkesin gözünün olduğu en lüks evmiş. Bak şimdiki hale bak. Neden bunu söyledim? Biz de yaşlanacağız ve bizim de böyle çok güzel olduğunu düşündüğümüz şeyler, dış görünüşümüz, çok güvendiğimiz güzelliğimiz hepsi geçip gidecek. Önemli olan amellerimiz. Bunu hatırlatmak istedim. Belki böyle bir tefekkür edebiliriz diye düşündüm. Şimdi mısırlardan devam. Bak şuraları da göster eşim. Oğuzhan'ın dedesi.
Dedemin tarlaları kiralamış, mısır ekiyor.
Oğuzhan Beyciğimin dedesinin tarlalarıymış. Başka akrabaya kiralamış, başkasına kiralamış. Bak şu ağaç çok hoşuma gitti mesela. Şu. Bir zoomlayıver istersen ama sen bilirsin. İşte marullar falan. Organik ya. Organik, bio her şey maşallah. Benim ne bu tripler anlayabilmiş değilim. Olsun, keyif alıyoruz. Çok güzel bir ağaç. Çok güzel bir ağaç. Ben çok eğlendim ya elhamdülillah.
İkinci günümüz sanırım. Yoksa birinci gün diyebiliriz. Dün sabah sabah saatleri sekiz dokuz gibi Niksar'ımıza geldik çok şükür. Annemi, dedemi gördük çok şükür. Sağlıkları yerinde. Biz de birkaç gün burada durup sonra da bir diğer memleketimiz olan Hekimoğlu türküsüne <laughs> Hekimoğlu türküsüyle meşhur olan. Gerçi herkes bunu biliyor mudur?
Bilir bilir. Ünye Faslı bir oldu da narinim.
Yani ben belki çok olmadı bunun meşhur olduğunu. Yani Ordu'ya has bir yer olduğunu biliyordum ama çok wow bir şey olduğunu bilmiyordum. Kısaca Ordu'ya geçeceğiz Allah nasip ederse. Orada da annemizi babamızı göreceğiz, ziyaret edeceğiz. Sonradan da bakacağız. Güzel.
Eşim çok güzel be.
Evet, köyümüz güzel. İşte gördüğünüz gibi Dilara dayanamadı. Çok konuşunca hemen ikimiz de çıkıyor muyuz belli değil.
İkimizdeyiz şu an. Çıkıyoruz.
Evet, şimdi de kabristanlığa doğru gidiyoruz. Ee, babamın mezarlığına bir ziyarette bulunacağız. Fatiha'mızı okuyacağız inşallah. Gerçi sadece babam değil ama dedem de orada, babaannem de orada, anneannem de orada. Öyle bu vesileyle tüm geçmişlerimize rahmet okuyalım.
Fatiha isteyelim.